Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 13 Nisan Perşembe, kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Dünyanın en zengin 5. kişisi konumundaki Warren Buffett, Bitcoin'in bir kumar token'ı olduğunu söyledi. Hayatı boyunca insanların daha çok ve daha kolay para kazanma hırsına şahit olduğunu belirten Buffett, "İnsanların içgüdüsü bu, kolay kazanmak istiyorlar ve kumar oynuyorlar. Bitcoin de bir kumar token'ıdır. Kolay para kazanma içgüdüsü ne zaman biterse Bitcoin gibi tokenlar da o zaman biter" dedi. ABD'de uzun süredir tartışılan Bitcoin madenciliği ve bu faaliyetlere bağlı karbon emisyonları konusunda Montana eyaletinden önemli bir hamle geldi. Montana Eyalet Meclisi kripto paraların ödeme yöntemi olarak kullanımında vergiyi sıfırlayan ve kripto para madencilerinin haklarını koruyan yasa tasarısını resmen kabul etti. Hem Senato hem de mecliste kabul edilen tasarı valinin imzasının ardından yasalaşacak. ABD Merkez Bankası Fed, Mart ayındaki toplantısına ilişkin tutanakları resmen açıkladı. Tüm Fed üyelerinin bankacılık krizinden ötürü 25 baz puanlık faiz artışını kabul ettiği görülürken krizin sene sonuna doğru hafif bir resesyon yaratmasının da beklendiği ifade edildi. Üyeler bu resesyon döneminin yaklaşık 2 yıl sürebileceğini dile getirdiler. Amerika Birleşik Devletleri'nde Mart ayı enflasyon rakamları dün açıklandı. Manşet enflasyon beklentilerin altında yıllık bazda %5 olarak açıklandı. Çekirdek enflasyonsa yıllık bazda artışını sürdürdü ve %5,6 oldu. ABD Başkanı Biden da enflasyon rakamlarına kayıtsız kalmadı ve bugün açıklanan rakamlar Mayıs 2021'den bu yana görülen en düşük seviyedir. Bu da bizim enflasyonla olan mücadelemizdeki ilerlemeyi gösteriyor dedi. Ethereum ağında uzun süredir heyecanla beklenen Shapella güncellemesi tamamlandı ve hayata geçti. Bu geliştirmeyle beraber doğrulayıcılar ve kullanıcılar 2020'nin Aralık ayından bu yana stake ettikleri Ether'leri çekebilecekler. Kademeli olarak ağ dışına bırakılan Ether'lerden Türkiye saatiyle 10'a kadar yaklaşık 71 bin adet çekildi. Güncellemenin başlatılmasından bu yana ağa eklenen ETH sayısı ise aynı saat itibariyle 4500 adet ETH.